Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Kutusu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dream League Soccer 2020 oynayacağız. Arkadaşlar videomu geçmeden önce like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz Dream League Soccer 2020 arkadaşlar. Öbür videoya çok güzel like gelmiş, 10 like gelmiş. Bu video sizden arkadaşlar 12 like istiyorum. 12 like gelirse Dream League Soccer 2020 devam gelecek. O yüzden like atarak ve kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi 12 like gelirse DLS'nin devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar maçımıza geçelim. Karşı takım bu. Bizim sarı alalım herhalde. Deplasman formamızı ya da herhalde ev formamızı alalım.
Welcome to today's game and this big semi-final.
Oo, bakalım kim kazanacak. Biraz güçlü arkadaşlar bizden.
Final itself.
Biraz ama.
Whose nerve is going to hold in these dramatic conditions?
Gördüğünüz gibi takımımız böyle.
And the home team have been announced.
Dediğim gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 72 abone olduk. Hepinize teşekkür ederim.
Referee gets his match underway.
Yakında 80 abone olacağız.
Capable of winning it. Which way is it going to go?
O yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Passed inside. Has a crack from distance. Oh, good block there.
O dübe nasıl kurtardı onu arkadaşlar. Efsane kurtarış.
Not a good decision. And now Berardi.
Hadi be, olmadı.
Eases the pressure.
Dediğim gibi like atarak ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
He chooses to throw this one out. Good distribution.
Bayağıdır video atamıyordum arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani 2 gün oldu video atmayalı.
Danilo.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
That's great determination.
Video atmaya çalışıyorum.
This is Bale. Oh, he shoots.
Hadi be, olmadı.
Well taken by the goalkeeper.
Çok iyi kaleci Mendes. Konuşamadım.
Thrown out by the keeper. Dante finds safety. Good ball.
Baya biraz güçlüler arkadaşlar. Biraz.
Herrera.
Hop şöyle. O nasıl aldı onu?
Ooh, quality defending there. Finds his teammate. Danilo.
Danilo, Danilo, Danilo.
Very badly timed challenge.
Aha, o faul yaptım. Dediğim gibi arkadaşlar 12 like gelirse bu videoya DLS'nin devamı gelecek.
Jesus.
O yüzden like atmayı unutmayın.
This is Busquets. Busquets with a shot. And it's saved by the keeper.
Hadi be, olmadı. Arkadaşlar kaleci çok iyi. Bayağı iyi kaleci.
And that's into the box.
Adam bunu kurtarsın diyeceğim ama attırmadılar. Kurtardılar topu.
Danilo, good clearance.
Oo, atağa kalktılar arkadaşlar. Alırız bu topu. Hop şöyle alalım.
Defender in possession.
Hop şöyle.
Oh, wonderful trickery here.
Hop. Şöyle yapalım.
Berardi.
This is Busquets.
Şöyle.
Oh, determined challenge there.
Aldı topu ya.
Played in field.
Bizim oyuncular uyuyor arkadaşlar. Oha, atağa kalktılar.
Nicely played.
Tamam, aldı topu.
Ah, well timed. And we're entering stoppage time now.
Havamızı yapalım.
Well, that's incredible. The fourth official has indicated 9 seconds.
Alırız onu. Bale at.
Oh, good block there.
Olmuyor. Girmiyor. Gol olmuyor. Bir türlü.
Finds his teammate. Well, there's the half-time whistle.
Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar.
Great opening 45.
İlk yarıyı bitiriyoruz. Reklam geldi.
A single change has been made. Will it have an effect? So here we go.
İkinci yarı başladı.
So much at stake in the second half of this Global Challenge Cup match.
Hemen topu kaptılar. Arkadaşlar.
Well cut out. Confident pass.
Sergio Busquets. Sergio Busquets. Hop şöyle yapalım.
Pereira.
Pereira.
Pereira! Well, the keeper was well beaten.
Hadi nasıl gol olmadı?
Dangerous tackle there.
Oha. Nasıl gol olmadı arkadaşlar? Direğe çarptı ya. Nasıl gol olmadı arkadaşlar ya?
Picked up by the defender.
Arkadaşlar hala abone değilseniz abone olabilirsiniz.
The attacker is in possession. Oh, this is good stuff. What a well-timed tackle.
Hop şöyle yapalım.
That's nicely played. You've got to admire skill like that.
Ya adam Allah tamam.
Ah, defending. The defender could be in trouble here. Jesus!
Hadi be arkadaşlar atamıyorum.
Oh, the keeper's blocked that one. Oh, that's a really dangerous cross.
Evet. Oo, Busquets. Busquets atıyor arkadaşlar. 1-0. Efsane gol attık ama.
Well, let's take another look at that.
Oradan verdi ve aradan geçti. Hop, bam ve gol.
And we're back underway, but how will this team respond?
1-0.
At the striker's feet.
O atağa kalktılar.
Not a good challenge.
Kayalım. Buradan atamazlar zaten.
They're winning. They need to defend well here. Well taken by the goalkeeper.
Atıyorlardı arkadaşlar. Atsalardı kötü olurdu.
Distributes the play.
Lan
Good intercept. Passed inside.
yanlışlıkla verdim.
Passed well.
Bale.
Jesus.
Jesus.
And there's the shot. Well, the kick out.
Hadi be ya. Çok iyi kaleci arkadaşlar.
The taker is thinking. What's he got in mind with this? The ball Ball is swung into the danger. Busquets with a shot off the post.
Oo. Ne offside ya?
Just offside.
Offside çıktı. Ya bir metrelik Bale ya. Arkadaşlar ya.
It's with the defender now.
Bale orada offside yaptırdı.
Good distribution.
Ama olsun, 1-0.
That's good work by the defence.
Offside çıktı onlarda.
Just offside.
Bakalım offside mi gerçekten? Evet, offside.
Has gone up.
<laughs> Arkadaşlar, dediğim gibi like atarak ve kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz.
3 minutes of stoppage time. Turn defence into attack. This is And he's given possession away in a dangerous
Ver ver ver. Son dakika atar. Oo. Efsane gol attı. Efsane gol attı arkadaşlar. Çok güzel gol attım. Güzel gol attım ama arkadaşlar. Şah. Ve maçımız bitiyor.
The score will prove to be decisive.
Hocam bitir artık. Ve 2-0 arkadaşlar, yeniyoruz takımı. 2-0, efsane gol atarak yani attık ikisini de arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Videoma like atarak ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Arkadaşlar, bu video 12 like gelirse Dream League Soccer 2020'nin devamı gelecek. Sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar, tıklamayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar, tıklamayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Bay bay.